Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir konu hakkında konuşacağım. Biliyorsunuz ki Portakal Şeker'in videosunun altındaki açıklamalar kısmına bir şey yazmıştım. Dolap hesabımla alakalı takılar yapmaya başladığımı söylemiştim hobi olarak. Şimdi onu merak edenler için bir video çekmek istedim. Hazırsak hemen başlayalım. Yine aynı şekilde dolap hesabımın linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Oraya bırakıyor olacağım. Eğer ürünlerimi beğenirseniz de satın alabilirsiniz. Gerçekten hijyen kurallarına uyularak yapılıyor ve hijyenle sizin evinize ulaştırılıyor. Ve bu arada kargoyu merak edenler için yani kargo hani sizin adresleriniz bize direkt gelmiyor. Bir kod olarak geliyor. Yani sizin adreslerinizi hiçbir türlü öğrenmiyoruz. O zaman hazırsak başlayalım. Dediğim gibi hijyen bakımından eldivenlerimi giyiyorum. Kolonyamı sıkıyorum. Tata! Getirdim arkadaşlar. Evet, hepsini dizdim arkadaşlar. Burada olanların hepsi özel tasarımım. Yani bunlar sizler için özel tasarlandı. Yakından inceleyecek olursak hepsi yakından uzaktan harika. Ben bunlara bayılıyorum. Bu arada eğer sizin de beğendiğiniz bir ürün olursa aşağıdaki linkten tıklayarak alışverişe başlayabilirsiniz dediğim gibi. Bunların hepsi dolap hesabımda var. Bu arada arkadaşlar böyle bir hama boncuğundan bir set yaptım. Böyle yılbaşı seti yaptım. Yılbaşı setinin içinde böyle bir kalpli bir hama boncuğu gelecek. Sonra böyle çam ağacı gelecek. Ve bir de iki tane hediye kutusu gelecek. Biri buraya düşmüş. Bunlar gelecek. Bunlar da dolap hesabımda var bu arada. Evet, bu arada bunu ilk görenler için yine özel tasarımım Belalı Among Us. Neyse şimdi diğer ürünlerime geçelim. Bunların tekrar söylüyorum, bunların hepsi benim özel tasarımımdır. Bu arada arkadaşlar bu da benim tasarımım. Koymayı unutmuşum. Neyse diğer ürünlere uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlar, bunlar da diğer ürünlerim. Böyle gerçekten hepsi aşırı güzel. Bunların hepsi dolap hesabımda var. İnceleyin. Böyle yavaş çekimde göstereceğim bunların hepsini size tek tek.
Evet arkadaşlar. Ben şuna çok bayıldım. Gerçekten çok güzel. Alsaydım bunun gibi bir şey alırdım herhalde. Aslında hepsi çok güzel ama en çok çok bayıldıklarım. Ve şu çok hoşuma gitti. Bunu da çok sevdim. Şöyle netlesin. Bu küpe de çok hoş. Hem önü parlak, arkası mat renginde. Hem beğendiklerimi göstereyim hem de yakın çekim <laughs> yapayım.
Bu arkadaşlar belalı Among Us. <laughs> Yani bizim tasarımımız.
Netlesin. Böyle kaktüslü şeyler de çok hoşuma gidiyor. Benim de bir tane kaktüsüm vardı arkadaşlar ama neyse.
<laughs> Reyyan Hanım tarafından imhalandı.
Netlemiyor. Evet, hem de iki defa.
<laughs>
Tam kendine geliyordu yeniden, sonra tekrar bir darbeydi. Sonra bence hepsi çok güzel. Tekrar bir darbe.
Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu ürünlerimin hepsini sizler için yaptım. Aşağıdaki linkten gidip beğendiğiniz ürünü favorileyip alışverişe başlayabilirsiniz.
Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Hoşçakalın.